Arkadaşlar merhaba, ben Dogukan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günde ne kadar protein almamız gerektiğinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle protein nedir ve ne işe yarar bundan bahsedelim. Protein vücutta hücre büyümesini ve gelişmesini sağlar. Antrenman sırasında ve sonrasında vücuttaki yıkımı önlemek için enerji ihtiyacını karşılamak ve kas oluşumunu hızlandırmak için vücudumuzun proteine ihtiyacı vardır. Spor salonunda kas çalışırken kaslarımızda yırtılmalar oluşur. Vücudumuz bu yırtılmaları önlemek için vücudumuz bu yırtılmaları onararak kas gelişimini sağlar. Bunun sonucunda kaslarımız bir önceki antrenmana göre daha sıkı ve daha dolgun olmuş olur. Yetişkin bir bireyin alması gereken protein miktarı kilogram başına 0,8 gramdır. Eğer örnek verecek olursak 70 kiloluk bir bireyin alması gereken protein günlük 56 gramdır. Peki arkadaşlar, bu değer sizce kas geliştirme için yeterli midir? Vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorsan kilogram başına 0,8 gram protein almak kesinlikle yeterli olmayacaktır. Sporcu bireylerin kas gelişimi yapmak için daha çok proteine ihtiyacı vardır. Yapılan araştırmalara göre günlük protein miktarı kilogram başına 2 gram olmalı. Örnek verecek olursak, eğer sen 70 kiloysan senin alman gereken protein miktarı günlük 140 gram. Yani normal bir bireyin 3 katı. Kilo verirken, yani yağ yakmaya çalışırken almamız gereken protein miktarı ise günlük 3 veya 3,5 gram olmalı diyor araştırmacılar. Toplayalım ve bunu hesaplayalım. Evet, eğer hesaplayacak olursak diyelim ki bir birey 70 kilo ve alması gereken protein miktarı günlük kilogram başına 2 gram. Kısacası bir hesap yapacaksak 70'i 2 ile çarpıyoruz. Eşittir 140. Yani bu senin alman gereken protein miktarı. Tabii 70 kiloysan. Sen eğer 80 kiloysan 82 ile çarpacaksın. Umarım bu bilgi sizler için yeterli olmuştur. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.